Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, Forexpark'ın hazırladığı günlük canlı yayınlarım ee, ikinci seansına başlıyoruz bugün. on altı Kasım iki bin on ikinin saat on altı yirmi yediyi gösteriyor şu anda saatlerimiz ve günün ikinci canlı yayınına şu anda başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi pariteleri inceleyeceğiz. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayalım arkadaşlar. Bugün piyasalar Cuma günü olması nedeniyle birçok tuzaklarla doluydu. Ee, bu tuzaklar nedeniyle de paritede ilginç hareketler sergilendi. Sabah saatlerine başlayan bir düşüş arkasından dediğimiz gibi otuz üç seviyelerini kollamıştık. Buranın altında aşağı doğru hareketin devam etme ihtimali vardı. Fakat görmüş olduğunuz gibi buradan giriş yaptıktan sonra şu seviyede yine bu seviyenin, yani o bir nokta yirmi yedi otuz üçün üzerinde bir kapanış yaparak e, yapmış olduğunuz işlemi tekrar yukarı doğru çevirdi. Şu anda hala bir nokta yirmi yedi otuz üçün üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareketin devam etme ihtimali daha kuvvetli. Ama lütfen tekrar ediyorum, e, işlem miktarınızı sınırlayın sürekli olarak, çünkü çok yüksek risk almak için doğru bir gün değil bugün. Bunu da baştan söyleyelim. E, yirmi yedi otuz üçün üzerinde tekrar biz yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. yirmi yedi altmış altıya kadar en azından. Fakat otuz üçün altına tekrar inersek muhtemelen tekrar yirmi yedi on üç ve yirmi altı seksen birden bahsedebiliriz. Akşam saatlerinde çok ciddi bir haber yok şu an için baktığımızda piyasaları etkileyecek. Sadece e, haftalık kapanışın vermiş olduğu bir e, hareket olacaktır. Sadece şunu söyleyebiliriz. Bugün artık Obama'nın görüşmeleri başlıyor. Biliyorsunuz bu mali uçurumla ilgili görüşmeler yapacak. Sürekli olarak mali uçurum, mali uçurum deniyor. Bu nedir diye e, bilmiyorum. Hani bilginiz var mı? Eğer bilgisi olmayan arkadaşlar varsa da bu mali uçurumu çok kısaca ben size özetleyeyim arkadaşlar. Bu mali uçurum dediğimiz şey Amerika'nın e, iki bin bir yılında Bush yönetimiyle beraber uygulamaya başladığı bir vergi kesintisi e, mevcuttu. Çok kısaca özetlersem. Ve bu vergi kesintileri, daha doğrusu vergi kesintisi derken vergi oranlarında bir e, düşme söz konusuydu. Ve bu e, düşme sonrasının, daha doğrusu bu planın da süresi Aralık, otuz bir Aralık'ta doluyor. Yani iki bin on ikinin sonuna kadar planlanmış bir e, yasaydı bu. Şimdi de e, mali uçuruma düşer mi düşmez mi diye E, sürekli olarak gündemde gördüğünüz gazetelerde, televizyonlarda mali uçurum denilen konu da şudur. E, eğer Amerika otuz bir Aralık'a kadar e, bir yeni bir yasa ortaya çıkartamaz ise bu durumda e, ülkede ciddi aynı şekilde vergiler e, eski iki bin bir öncesine dönecek. Bu da doğal olarak yüksek vergi oranları nedeniyle büyümede de çok ciddi bir şekilde aşağı hareket bekleniyor eğer bu olursa. Ama e, şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla bu yasa çıkacak. Yani Obama bu konuda bence başarılı olacaktır diye düşünüyoruz ki zaten baktığımız zaman çok ciddi görüş ayrılıkları yok. Yani Obama'nın savunduğu şey e, şu anki sistem aynen devam etsin, aynı yasayı biz devam edelim e, şeklinde e, görüşülüyor Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında. Fakat karşı taraftan da deniyor ki e, tamam bu yasa aynı şekilde devam etsin fakat yüksek gelir grubu olan, ki bu da e, gördüğümüz rakamlara göre Amerika'nın yüzde bir, yüzde iki civarını oluşturuyor sadece. Bu kişilerden daha yüksek vergi alınsın şeklinde bir e, savunma var. Obama birazcık ılımlı yaklaşıyor e, aslında baktığımızda. Karşı taraftan gelen tepkiler de çok çok sert değil. E, hatta geçen hafta daha yumuşaktı. Şu aralar birazcık daha e, pürüz çıkartabilir nitelikte ama bence bu konu hakkında bir çözüm bulunacaktır Aralık'ın sonuna kadar. Görüşmeler bugün başlıyor. Hemen bugün sonuç ulaşılır mı derseniz e, sanmıyorum. Hani hemen bugün bir günde sonuç ulaşılacak diye bir şey yok ama en azından olumlu ya da olumsuz sinyaller gelebilir. Ama eğer ki Aralık sonuna kadar anlaşılamazsa ya da bu konu hakkında çok ciddi endişeler artık e, yine gündeme gelirse arkadaşlar, o zaman dolar için çok çok hayırlı olmayacaktır bu şey, e, bu konu. O yüzden e, U S D yani Amerikan dolarında da aşağı doğru tepkilerle karşılaşabiliriz. Bu da euro dolar paritesinde yukarı tepkilere neden olabilir tabii ki. Onu söyleyelim. Amerika tarafı için hoş değil ama e, yani benim beklentim açıkçası bu konu hakkında bir e, üç aşağı beş yukarı bir pazarlığa oturulur. Gerçi pazarlık da denmez buna da e, bir anlaşma diyelim. Bu anlaşmayı yapacaklardır. Bu yasa çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, günün e, en önemli haberi şu anda bu saatten sonra bu arkadaşlar daha da ciddi e, piyasada çok sarsacak bir e, beklenen bir haber yok. Tabii ki beklenmeyen bir gelişme her an e, piyasaları biliyorsunuz değiştiriyor, özellikle Avrupa tarafından. Haftaya pazartesi ve salı günü Yunanistan açısından önemli kararların verilebileceği bir gün. Bildiğim kadarıyla pazartesi günü Almanya e, kendi içerisinde bir toplantı yapacak, parlamento toplantı, toplantı yapacak ve salı günü de e, Avrupa Birliği Maliye Bakanları tekrar toplanacak ve e, Yunanistan hakkında bir karar çıkma ihtimali kuvvetli e, bu görüşmede de. Sabah da zaten bundan bahsetmiştim. O yüzden haftaya çok daha net bir görüntü elde edeceğiz Euro dolar paritesiyle ilgili.
Neden sürekli haftadan <laughs> bahsediyorum derseniz de hani sanki bugün umudumu kaybetmişim, paritede herhangi bir hareket olmayacaktır diye. Açıkçası dediğim gibi bugün birazcık tuzak bir gün. Ee, yukarı doğru sinyaller geldi iki üç gün boyunca. Ee, bugün bu seviyelerin altına inmeye çalışıyor. Ama tam olarak bunu da başaramıyor aşağı yönde. Yani şu ana kadar çoktan yirmi yedi on üç, hatta belki daha da altına yirmi altı seksen bir'e doğru bir hareket başlaması gerekiyordu. Ama başlamadı arkadaşlar. Şu anda bakın tekrar yirmi yedi otuz üçün altına inmeye çalışan bir pariteyle karşı karşıyayız. O yüzden çok çok e, açıkçası ciddi bir beklenti içerisinde değilim bu konuda. E, aslında e, doğru anlamış olabilirsiniz. Çok e, hani belirgin olarak şu seviyenin altında e, evet yirmi yedi on üçler çok net olarak gözüküyor diyemem. Çünkü görmüş olduğunuz gibi aşağı yaptı. Yaklaşık ondan sonra hemen buradan yaklaşık otuz pip civarlarında yukarı hareket, arkasından tekrar yirmi pip civarında aşağı hareket. Yatay bir hareket var ama belirli bir bant şu anda söz konusu değil. Baktığımız zaman belki şuradaki beyaz ve sarı harekette ortalamaları takip ediyor diyebiliriz. E, bu bant aralığında hareketler gerçekleşiyor olabilir ama e, özellikle hafta sonunda gelmesi ve akşam saatlerine yaklaşmamız nedeniyle pazar gecesi riskini almamak adına Euro dolar için çok ciddi bir beklentiye sahip değiliz. E, siz de eğer ki hareket edeceksiniz e, çok düşük miktar, lot miktarlarıyla hareket etmenizi tavsiye ederim. Sterlin dolara bakarsak keza aynı şekilde arkadaşlar, çok ciddi bir şey yok şu anda, beklenti yok piyasada. Gördüğünüz gibi aslında şöyle dört saatlik grafikten bakarsak güzel bir aşağı trendimiz vardı. Ee, sabah saatinde söyledik sabahki canlı yayında, şurada bir aralık çizdik. Bu aralığın üzerinde kalırsak yukarı hareket devam eder dedik. Gördüğünüz gibi kalmadı. Ee, aşağı doğru elli sekiz elli üç gibi bir seviye vardı. Buraya ulaştıktan sonra buradan tekrar yukarı doğru tepkilerle karşılaştık. Ee, şu seviyeden faydalandıysanız faydalanmışsınızdır. Ee, hani daha fazla bir şey şu an için belki tekrar elli sekiz otuz elli üçlerin altına kalınması durumunda aşağı doğru elli sekiz otuz birlere doğru, hatta belki sonrasında da elli sekiz on yedilere doğru bir hareket gelebilir. Onun dışında hani farklı bir beklenti yok ya da işte zaten sabahki analiz hala geçerli. Şuradaki aralık e, kırılması durumunda elli dokuz on ikiler ama daha fazlası değil. Sadece elli dokuz on ikilere kadar bir hareket kollayabilirsiniz. Bu da e, dediğim gibi yine küçük karlar size bırakabilir. Yaklaşık yirmi iki pip, yirmi üç pip civarlarında bir kar ancak olabilir. Bundan faydalanabilirsiniz. Yatay bir gün hala devam ediyor. Akşam saat on sekizden sonra belki hafif bir hareketlenme yaşanabilir tekrar. on sekize kadar çok fazla bir hareket olacağını tahmin etmiyorum şu an için. Bunun dışında söyleyebileceğimiz başka ne var diye şöyle kısaca bakıyorum. Sterlin dolar için yok. Devam edelim şuradan. E, altınla devam edelim arkadaşlar. Altına bakalım şimdi.
Evet, altın fiyatlarını da açtık. Bugün için ne demiştik? Şurada bir bölgemiz vardı. bin yedi yüz on yedi, bin yedi yüz on bir altmış üç. Buranın altına geçersek bin yedi yüz yedi yirmi sekizler gibi bir hedefimiz vardı arkadaşlar. Bu hedefe ulaştık. Bizim için güzel bir haber oldu bu. Yaklaşık olarak baktığımızda kırk dört piplik bir hedefti. Ve arkasından tekrar toparlanmayla tekrar bin yedi yüz on bire kırk dört pipte yukarı hareket gerçekleşti. Yaklaşık dört buçuk dört buçuk toplam dokuz dolarlık bir hareket yakalanabilirdi. Ee, onun dışında şu an için e, farklı bir şey söz konusu değil altında. Açıkçası trend aşağı almaya devam ediyor ama bin yedi yüz yedi desteği şu anda kuvvetli. Geçilmesi durumda öncelikle bin yedi yüzlere doğru, arkasında da e, muhtemelen bin altı yüz doksan ya da e, evet doksan seviyeleri uygun olabilir herhalde şu an için. Aşağı doğru hızlı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz söz konusu. bin yedi yüzlerin altına iner isek eğer ki, bunu da lütfen e, not edin bir yere. E, burada bu, bu şekilde bir koşulumuz var. Genel trend hala bin yedi yüz kırkların altında aşağı almaya devam ediyor. Eğer dilerseniz de şuradaki bin yedi yüz yirmi dört seksen beş seviyesindeki direnci de kullanabilirsiniz diyoruz. Hala e, net bir beklenti var mı? Hayır, ama aşağı hareket ihtimali özellikle şuradaki aralığın altında kal, daha doğrusu üzerine çıkmadığımız sürece, yani bin yedi yüz on altının altında kaldığımız sürece devam edecektir diye tahmin ediyoruz. Şu an için sabah saatlerinde aynı şeyi söylemiştik bakın. Gördüğünüz gibi buradan aşağı doğru hareket gerçekleşti. Yaklaşık yüz pip kadar. Ee, bu aralık kırıldıktan sonra deneme yapmış olsanız bile yine de bu işten e, küçük de olsa bir kar etmiş olmanız gerekiyor. Evet, altın için paylaşacaklarımız da bunlar. Gelelim. Gelelim dolar T L. Dolar T L'de çok yatay bir gün içerisinde bugün. Pardon, şöyle yapalım, daha net olarak gözükecek. Evet. Dolar T L çok yatay bir gün içerisinde bugün arkadaşlar. Görüyorsunuz yaklaşık olarak en yüksek en düşük arasında yirmi beş otuz piplik bir e, seviye var. Hatta şuradan alalım, pardon. Şöyle yapalım, otuz altı pip civarlarında. Yani neredeyse spreadini bile karşılamayacak düzeyde sayılır e, dolar T L bugün için. Çok fazla hareket etmenin sağlıklı olmadığını düşünüyoruz. Aşağıda şurada bir e, bir yetmiş dokuz yirmi üç desteğimiz var. Bir de yetmiş dokuz elli yedi'de de desteğimiz var. Bunlar kırılmadığı sürece aşağı hareket ihtimali iyice zorlaşıyor. Fakat yukarıda da şuradaki bölge geçilmesi gerekiyor ki ancak yukarı hareket edelim. O yüzden e, şu bölgeye bile bakmış olsak yaklaşık yetmiş piplik bölge, burası bile şu anda geçilemedi. Zaten günlük en yüksek en düşük arasındaki fark otuz beş pipse e, yetmiş pipi zaten nasıl yapsın, değil mi?
Evet, durum şu anda bu. Aşağı hareket için dediğim gibi elli dokuz pardon yetmiş dokuz elli yedinin altında kalınması şart. Yukarıda da bir seksen pardon buradaki bir seksen otuzların geçilmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Evet, şu anda arkadaşlar analizin sonuna gelelim. E, hafta sonu açılışını çok fazla e, bu riski göze almamak adına lütfen hafta sonunda çok ciddi şekilde pozisyonlara girmeyin. Ya tamamıyla sıfırlayın ya da e, pozisyonları dediğim gibi azaltmak için fırsat kollayın derim ben. Gene tabii ki son karar sizindir. Şimdilik e, kaydımızın sonuna gelelim. Sizlerden biraz sonra devamını getireceğiz sizlerle beraber. Burada olan arkadaşlarla birlikte arkadaşlar.